Sorun Çözelim bölümümüzde bu hafta 2,5 yaşındaki Golden Retriever cinsi Nio var. Ezgi Hanım, Nio'nun onu biraz çekiştirerek yürümesinden şikayetçi. Şimdi hep birlikte hem Ezgi Hanım'dan Nio'nun hikayesini ve yaramazlıklarını dinleyelim hem de onlara çözüm yolları sunalım. Ezgi Keşçi ve Nio ile birlikteyiz. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nio, sen nasılsın? Uzak yoldan gelmişsin.
Nio,
Nio ne kadarlık?
Nio 2,5 yaşında bir erkek. Biz Kanada'dan geldik. Uzun zamandır orada yaşıyorduk. Birkaç aydır buradayız. Buraya alışmakta tabii hem sorun yaşıyor hem de gördüğünüz gibi çekiştirme problemi yaşıyoruz burada. Oradayken tabii daha izoleydik. Bu kadar ciddi sıkıntılarımız olmuyordu. Ama geldiğinden beri kokular, ortam, sokak köpekleri, kedileri, onu dikkatini çeken çok daha fazla şey olmaya başladı.
Sizi birazcık zorluyor.
Aynen öyle, beni zorluyor yürürken. Dolayısıyla yürümekten çok o beni gezdirmeye çıkarıyor. Biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Peki her çıktığınızda çok büyük sıkıntılar yaşıyor musunuz? Yoksa dikkat dağıtıcıların birazcık daha fazla olduğu durumlarda mı yaşıyorsunuz bu problemleri?
Özellikle dikkatini dağıtan bir şey olduğunda yaşıyorum. Yani, veya, işte, evde çok sıkılmışsa, tuvaleti gelmişse, o zamanlar da yaşıyorum ama onun dışında, işte, bir sokak köpeği varsa, bir sokak kedisi varsa veya, işte, hiç bilmediği bir koku olan bir ortamdaysa veya, işte, orada sokağa atılmış bir yemek varsa, bu sefer yaşıyorum sıkıntıları.
Genel olarak günlük hayatı nasıl geçiyor?
Genel olarak evde, ben iç mimarım. Bu aralar hep beraber aslında seyahat ediyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ama onun dışında çoğunlukla evde geçiyor günlük hayatı. Benim işten dönmemi bekliyor. Sabah geziyoruz, akşam geziyoruz. İşte sabah yemeğini yiyor, akşam yemeğini yiyor falan.
Aktivite anlamında neler yapabiliyorsunuz?
Sadece yürüyüş yapabiliyoruz. Tabii oradayken oyun parklarına gidebiliyorduk. Günde 1 saat veya yarım saat veya haftada 4 gün, çok fazla olmuyordu. Yani haftanın her günü olmuyordu. Oyun parklarına gidip orada diğer köpeklerle sosyalleşebiliyordu. Bir de günlük oyun programları vardı. Onlara katılabiliyordu. Anaokulu gibi sabah bırakıp akşam alabiliyordum. Yine haftada 2 gün, 3 gün. Tabii buraya geldiğinden beri onların hiçbirini de yapamıyor. Öyle bir sıkıntı da yaşıyoruz.
Nio'yla orada hayat daha mı kolaydı?
Buradan daha kolaydı diyebilirim. Daha doğrusu hayvana orada daha fazla değer veriliyordu. Dolayısıyla hayvanla, yani bir evcil hayvanınızla beraber yaşamak çok daha kolaydı. Siz anaokuluna bıraktığınızda veya oyun grubuna bıraktığınızda veya oyun parkına gittiğinizde kimse bunu yadırgamıyordu. Hatta neden yapmıyorsun diye bile soruyorlardı. Buradan kesinlikle daha kolaydı.
Sizin konunuza dönecek olursak, <laughs> Nio'nun sizi gezdirmesi diyelim. Birlikte geziyorsunuz, şahane. Neler yapabiliriz? Bununla ilgili tabii ki birebir çalışma yapacağız şimdi.
Hı hı. Tamam.
Ve o çalışma dahilinde ben de Nio'yla o anda bir şeyler deneyeceğim.
Hı hı. Tamam.
Hangisinin çalıştığını, Nio'da ilgi çekici olduğunu göreceğiz.
Hı hı. Tamam.
Onun üzerinden de eğer ki iyi gidiyorsa çalışmamız, ben size bazı tavsiyelerde bulunacağım.
Çok seviniriz. Hı hı. Tamam.
En azından bundan sonraki süreç için Nio ile birlikte o şekilde çalışmalarınıza devam ederek istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Tamam, çok seviniriz. Tamam, çok teşekkürler.
Hadi bakalım o zaman çalışmaya hazır mısın?
Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Nio'ya öncelikle biraz daha kısa, daha kolay kontrol edebilecek bir kayış taktım. Sizin kayışınız oldukça uzun çünkü.
Evet.
Ve sizi çektikçe o gücüyle daha da ileri çekebiliyor.
Hı hı.
Ama daha kısa bir kayışla biraz daha kontrol altında tutabilirsiniz en azından çekmeye başladığında.
Tamam.
Ve cebimize mamamızı koyduk.
Hı hı.
Nio'nun sabah öğününü.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş yürümeye çalışacağız.
Tamam.
Fakat burada öncelikli hedefim etraftaki cazip şeyler. Evet cazip olabilir ama ben senden daha cazibim.
Hı hı.
Bu noktada da kullanacağımız şey Nio'nun maması olacak.
Hı hı. Tamam.
Onunla ilgiyi kendimize çekmeye çalışacağız ve bizimle kontak kurmaya başladığı anlardan itibaren de onu ödüllendirmeye başlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
İlk olarak burada Nio'yu çeker halde durdurmaya çalışmayacağım. Nio zaten şu an sakin.
Hı hı.
Sakin olduğu anı yakaladık. Sakinleştirdik onu. Nio gel bakalım.
Hı hı.
İlk olarak bu şekilde iletişim kurmaya başlıyorum.
Hı hı.
Eğer ki siz köpek sizi çekmeye başladığı anda onu kontrol altına almaya çalışırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
O yüzden çalışmaya sakinken başlıyorum.
Tamam.
Avucuma birkaç tane mama aldım.
Hı hı.
Burnuna yaklaştırdım. Diyorum ki aa bak mama var burada. Şahane bir mama. Süper. Aferin sana Neo. Bir tane verdim.
Hı hı.
Yavaş yavaş yürümeye devam ediyorum. Diyorum ki bak burada var, alamıyorsun. Ama dört ayağın yerde olursa üstüme atlamazsan ve sakin yanımda kalırsan bu mamanın devamı da gelecek.
Hı hı.
Bir tane daha mamamı alıyorum. Hiç acele etmiyorum.
Hı hı.
Burada bir an önce hani yürüyelim gidelim bitsin yapmıyorum.
Hı hı.
Mümkün olduğunca köpeği oyalamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bakın yavaş yavaş o burada kaldıkça, avucumu yaladıkça bir tane mama veriyorum. Bakın şu an yanımda tutuyorum köpeği.
Tamam. Hı hı.
Ekstra kayışla hiçbir müdahalede bulunmuyorum. Yedi mamasını. Biraz daha yavaş yavaş hareket ediyorum. O sırada diyorum ki bak sen yanımda kaldıkça yine geliyor mama.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş ilerliyorum bu şekilde.
Hı hı.
Ve hiç kayışa dokunmuyorum. Bakın kayış tamamen boş.
Hı hı.
Çünkü köpek sizi çekmeye başladığında, bu arada arada ödüllendirmeyi unutmuyorum.
Hı hı.
Köpek sizi çekmeye başladığı zaman eğer ki siz kayışa asılırsanız, aynı direnci uygularsanız bu sefer köpek kayışa yüklenmeyi öğrenir.
Hı hı. Hı hı.
Ve sizi daha da çok çeker.
Tamam.
Hadi bakalım yürü. Bu arada yürümeye başlarken bir komut kullanabilirsiniz. Sizin komutlarınız İngilizce sanırım.
Hı hı. Hı hı.
Normal hani otur yat gibi komutlarınız.
Evet, orada başladığı için eğitim.
Hani yine bunun için de ona uygun heel diyebilirsiniz veya başka tercih ettiğiniz bir şey varsa.
Hı hı. Hı hı.
Gayet mutlu görünüyor. Aferin sana. Şimdi Nio çekmek istiyor ama izin vermiyorum.
Hı hı.
Yani kesinlikle onun istediği yöne gitmesine, çekerek ilerlenilebileceğine imkan tanımayın.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapacağım? Nio gel. Aferin sana. Tekrar döndürdüm onu. Yanıma aldım.
Hı hı.
Dedim ki bak mama burada geliyor dedim. Tam yanımdayken. Durdu bana bakıyor şimdi. E git hadi, kayış gevşek. Gitmiyor. Avcumda ödül de yok.
Hı hı.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Nio'nun beklentisi devam ediyor. Şu an çok yavaş yürüdüğüm için o da biraz daha kontrollü geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani arada oturmaya çalışıyor. Acaba oturmamı mı istiyor? Çünkü otur komutunu bildiği için. Şimdi birazcık daha hızlanmaya başlayacağım.
Hı hı.
Tekrar başa dönelim.
Tamam.
Baştan itibaren buraya kadar bir tık daha hızlı yürüyerek yapalım bu çalışmayı. Hadi bakalım Nio. Otur. Aferin Nio. Başlıyoruz. Biraz daha hızlı. Köpeğin odağını hiç dışarıya çevirmeden burada kaldıkça ödülünü alıyor. Kaldıkça ödülünü alıyor. Birazcık daha arayı uzatıyorum. Bakın kalçayı açtı. Kalçayı şu şekilde açtığı zaman ben elimi dışa doğru çeviriyorum ve kalçayı toparladıktan sonra ödül verip yürümeye devam ediyorum. Havlıyor. Peki havla. Sustun mu? Sustuğun zaman ben seni doğru şekilde konumlandırıp yürümeye başlarım diyorum. Sustu. Doğru şekilde konumlandırdım köpeğimizi. Ödülünü aldı ve şimdi tekrar yürümeye başlıyoruz. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Sürekli cebimde böyle mamayla dolaşıp 2 adımda bir, 3 adımda, 5 adımda bir mamamı vereceğim. Tabii ki bunu yapmayacaksınız ama köpeğinizin yavruyken öğrenmesi gereken bazı şeyler vardı. Ve onu birazcık kaçırmış. O nedenle biz şu anda ona sıfırdan hatasını düzeltmeye çalışıyoruz. Hatasını düzeltmeye çalışırken de başka bir şey öğretmeye çalışıyoruz diyelim. Yani yanlış olan şeyi sürekli düzeltmeye çalışmıyoruz. Ona yepyeni bir yürüyüş şekli öğretiyormuşuz gibi düşünün. Nasıl ki bir sürü dans çeşidi var. Biz de onun gibi böyle bir yürüyüşü öğrenmeni istiyorum diyerek onunla birlikte yeni bir yola girmiş oluyoruz. Şimdi sizin denemeniz için ve işin zorluğunu ya da kolay taraflarını görebilmeniz için ve benim de sizin varsa eğer hatanızı düzeltebilmem için Nio'yu size devredeceğim. Ben arkanızdayım. Kayışınız gevşek olsun. Elinizi şöyle şöyle sürekli hareket ettirirseniz köpek olması gerektiği yeri bulamaz. Aynen böyle devam edin. Bu. Verin ödül. Kayışınızı, sağ elinizi biraz daha aşağıda bırakın. Çekiyorsunuz. Elinize dolamışsınız. Gevşek bırakın ki. Ödül. Aralarda ödüllendirin. Mümkün olduğunca yere düşürmemeye dikkat edelim. Çünkü yerden mama aramayı öğrenmesin. Evet, bir tane verin. Tek tek alın elinize. Problem değil. Çok güzel. Şimdi biraz daha yavaş yürüyün. Eliniz çok hareket ediyor. O da o yüzden sürekli zıplıyor ya da sağa sola kafasını çeviriyor. Mümkün olduğunca eliniz eğer şuradaysa elinize bir yer belirleyin. Benim elimin duracağı yer burası. Biraz daha geride olsun o yer. Köpeğin sizin yanınıza geçmeyeceği, sizin önünüze geçmeyeceği aynen böyle bir yer olsun. Devam. Çekmeyin, sağ eliniz gevşek olsun.
Ödül. Biraz daha yavaş yürüyelim. Kayışın gevşekliğine dikkat edelim. Germeyin. Yere düşürmemeye dikkat edelim. Tekrar. Tek tek alın elinize. Güzel ödül. Aferin sana. Bu çalışmamızı siz devam ettirdiğiniz müddetçe istediğiniz sonuca ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Yani şu anda bile umut vadeden bir çalışma gösterdi bize. Her gün istikrarlı olarak bunları uygularsanız, yani bu çalışmayı biraz daha çabuk, yani zaman içinde bu ödül verme işini de daha da daha da daha da azaltarak sadece hani yürüyüşe çıktığınızda cebinize iki parça hani bisküvi attığınız zaman ihtiyaç duyduğunuz anlarda, gerçekten dikkat dağıtıcının olduğu anlarda ve size köpeğiniz döndüğünde veya yanınızda kaldığında ödüllendirmeyle son olarak noktalayabilirsiniz yürüyüşünüzü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper.